Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş
Teşekkürler. Hoş bulduk.
Almanya'dan geldiniz.
Evet.
Mazi TV aracılığıyla sormak isterim sizlere. Orada bayramlar nasıl? Bizimki gibi mi? Nasıl kutluyorsunuz? Biraz bilgi almak isteriz.
Benim geldiğim ilçede, yaşadığım toplumda aslında pek böyle sıcak bir havada geçmiyor. Ama genellikle de gene kalpler, hisler hep yeni bayramı tutanlarla, yapanlarla geçiyor.
Selamünaleyküm.
İyidir diyelim.
Peki özlüyor musunuz oradaki bayramları? Kutlamıyorum diyorsunuz ya buradaki gibi.
Tabii bazen.
Sizlere soralım. Siz nasıl kutluyorsunuz?
Evet, benim ismim Remzi Kara.
Memnun oldum.
Antalya Kemer'de yaşıyorum. Bayramlar orada tabii aynı burada benzer bir şekilde kutlanıyor. Ama tabii memleket havası yok. Buradaki daha güzel manevi duygular insanı etkiliyor. O yüzden ilk fırsatımızda özlediğimiz için buraya gelmeye çalışıyoruz. Yani burada mutluyuz. Tabii diyeceksin ki burada mutluysanız neden gittiniz? Her gidişin bir hikayesi vardır. O yüzden yani o da içimizde kalsın. Durum böyle yani şu anda. Ve geldik, gençteyiz, çok mutluyuz. Tüm eş dost arkadaşları gördük. Bu insanları orada çok özlüyoruz. O yüzden her fırsatta gelmeye çalışacağız.
Peki efendim. Size sormak isterim çünkü Almanya olunca biraz daha yurt dışı olduğunda insanlara cazip geliyor. Gençlerin birçoğu şu an gidiyor. Görüyoruz zaten. İstatistikler de bunu gösterdi. Almanya'nın ekonomisi ne durumda, ne alemde kıyaslayabilir misiniz Bingöl'le?
Ekonomisi güzel bir ülke, güçlü bir ülke. Her yönüyle yani ne diyelim ya sanayisiyle zaten tartışılmaz bir ülke. Ya Türkiye'ye nazaran elbette oranın yani Türkiye'ye nazaran oranın ekonomisi buraya karşı çok çok güçlü yani. Güzel.
Peki oraya gelen gençlere bir tavsiyeniz var mı? İlk gittiğinizde zorlandınız mı?
Ben ilk gittiğimde burada abim vardı ama ben pek zorlanmadım. Tabii yani dil bilmediğim için zorlanıyorsun. Onun için yani tavsiye ediyorum, evet doğrudur ama bir dil bilsinler, meslek edinsinler. Yani mesleksiz gelme, vasıfsız olmasınlar orada. Meslekleri varsa, güçlü ellerinde meslekleri varsa tavsiye ederim yani.
Yani meslek olunca daha rahat geçinirler.
Daha da rahat, tabii daha rahat geçinirsin, daha rahat iş imkanlarını bulursun.
Bildiğim kadarıyla Almanya sistem üzerinden devam ediyor. Türkiye'de de serbest piyasa var. Serbest piyasa mı size daha iyi geldi? Yani şu an serbest piyasayla Bingöl'de yaşıyorsunuz. Daha mı rahat yoksa orada sistemli olan yerde mi daha rahat geçiniyorsunuz?
Şimdi serbest piyasa, orada da serbest piyasa. Yani oradaki bir işletmeci istediği fiyatları istediği kendisi koyuyor. Devlet denetiminde değil. Kişilerin koyduğu fiyatlar var. Kendim işletmeci olduğum için biliyorum.
Hı hı.
Yani devlet denetiminde olmayan bir sistemdir.
Marketler de o şekilde mi?
Tabii marketler de o şekilde. Yani gene serbest piyasa.
Onlar da serbest piyasa.
Yani Almanya'nın genelinde zaten serbest piyasa var. Yani devlet denetimindeki bir piyasa değil yani.
Ha, peki efendim, fark var mı Antalya ile Bingöl arasında?
Alo. Desene
Ya Bingöl arasında tabii fark var. Antalya bir turizm şehri, yani Türkiye'nin turizm başkenti olduğu için yani sürekli yabancı akını var.
Azatiya avizi şadda böyle pirozlar harcı bedeci.
Yani bu ister istemez oradaki ticarete farklı yansıyor. Yani güçlü bir ekonomi giriyor oraya. Ama burası öyle değil. Burada insanlar yani ya kurumlardan geçiniyor ya da küçük çaplı esnaf tarzında geçiniyor. Antalya farklıdır.
Şadi çıta şadi.
Oranın şeyi farklı, ekonomisi de gene farklı.
Şadi.
Kesinlikle farklı. Çok güçlü bir ekonomisi var oranın.
Çok ekonomiden gittik ama bir de oranın komşulukları nasıl?
Yerli lo.
Komşu, daha doğrusu size de soracaktım bunu.
Galiba. Vallahi yerli. Kalın o.
Komşuluk bağları var mı?
Vardı tabii.
Gidip gelmeler olsun, birbirini sormalar olsun.
Ya valla yok, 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 yok.
Ha kanlıca mantarı.
Yani burası gibi değil. Hani buradaki de bizim annelerimiz, ablalarımız canları sıkılır, öğleden sonra çay içmeye giderler.
Zehirli ya. Vallahi yok.
Yok bir yerde oturalım, sohbet edelim. Aile ziyaretleri.
Kanlıca mantarı.
Burası gibi değildir. Değildir.
Ya orada hiç yok mu? Yoksa var, çok az.
Yok, Alman toplumunda yok. Alman toplumunda yok. Elbette şimdi orada yaşayan Türk toplumundaki insanlar kendi belki aralarında yaparlar bunu. Ama Alman toplumunda öyle bir şeylik yok. Yani komşuluk, gidip gelme, kahve içme, bisküvit yeme olayı yok yani.
Ki Antalya'da var mı bu durum?
Antalya'da da yani gene buranın halkı kendi arasında gidip geliş yapıyor.
Ya hayırdır bu.
Orada pek fazla yok ama orada halkın geneli nasıl Almanya'da olduğu gibi herkes dışarıda kafelerde, o tip yerlerde yani.
Lokma dağıtıyorsun hiç.
Şöyle durum oluyor. Din, dil, ırk ayrımı falan hiç maruz kaldınız mı veya gördünüz mü?
Yok, yok, yok kalmadı. Kesinlikle yok.
Siz de yaşadınız mı?
Hayır, ben yaşamadım.
Yaşanan yerlere şahit oldunuz mu?
Ben hiç kimseyi yok, ben görmedim.
Ne, Almanya'da hiç öyle şeyler yok.
Ya şimdi benim olduğum yerde yok.
Sen gördün mü İstanbul'da?
Muhakkak belki başka şehirlerde vardır, ben demiyorum.
Din, ırk ayrımı İstanbul'da gördün mü? Irk ayrımı.
Yani yabancı düşmanlığı belki vardır ama ben yaşamadım.
Nasıl yok? Nasıl yok?
Ben yani bana yabancı... Hı? Ya ben yaşamadım yani.
Hiç olmadı.
Hayır. Yaşadım dersem yalan olur. Haksızlık olur.
Memleketimiz güzeldir. Yani burada yaşamak farklıdır. Yani keşke bazı şartlar olmasaydı, biz gitmeseydik daha güzel olurdu. Yani burayı seviyoruz ve o yüzden de geliyoruz.
Peki siz Almanya'da yaşamaya devam etmek istersiniz yoksa kendi ülkenizde yaşamayı mı tercih edersiniz?
Ben Almanya'da yaşamayı devam etmeyi tercih ederim. Elbette buraya da geleceğim yani. Buraya da geliyor, her yıl geliyorum yani.
Peki Almanya'yı tercih etmenizde belli bir sebep var mı yoksa orada aileniz olduğu için mi sadece? Kalmak istiyorsunuz.
Ailem zaten orada, doğrudur. Ama bir de yani ekonomi sistemi oturmuş. Bilmiyorum şimdi klasik bir şey herkes diyor ya oraya alıştık falan derler ya.
Evet.
Değil yani insan bilmiyorum yani bu andaki düşüncem elbette buraya gelmek ama ya temelli değil. Belki 3-5 aylığına gelir, diğer geride kalan yaşantımı orada devam ettirmek istiyorum.
Orası size daha cazip geliyor.
Daha cazip. Orası artık benim memleketim oldu yani.
Peki oranın eğitim sistemi nasıl? Eğitimde destek falan var mı yoksa Türkiye gibi mi?
Ya eğitimde şimdi benim gördüğüm kadarıyla çocuklarım orada okula gitti. Yani devlet destekli eğitimler zaten hemen hemen bütün okullar yani devlet denetiminde. Yani özel okullar yok benim bildiğim kadarıyla. Türkiye'deki gibi özel okullar yok. Yani kolejler yok. Ama insanları o kendi devlet okullarında eğitim mükemmel yani.
Peki hastanelerde onlarda devlet hastanesi var mı yoksa özel olarak mı hastanelere gidiyorsunuz?
Şimdi hastaneler genellikle özelleştirilmiş. Ama bana derseniz dünyada hiçbir ülkede Almanya sağlık sistemi kadar güzel bir ülke yok yani. Sağlık sistemi gerçekten oturmuş güzel. Senin elinde yani bir kartın varsa parasız hiçbir lira ödemeden bütün masrafların kendi bağlı bulunduğu sigorta tarafından ödeniyor.
Ya sigortası olmayanlar ne yapıyor?
Herkes sigortalıdır.
Ya herkes sigortalı olarak.
Herkes devlet tarafından sigortalıdır.
Peki orada işsizlere ekstradan bir şey ödeniyor mu? Onlar nasıl, devlet onlara nasıl bakıyor?
Şimdi orada hiç çalışmayan bir adam ayda 450-500 euro para alıyor. Artı bunun ev kirası veriliyor, elektrik, su parası veriliyor. Bir işte o 500 euro ile adam kendi hayatını idame ediyor yani.
İdame ediyor.
Ya iş konusunda sıkıntı yaşıyor mu? Diyelim ki işsiz, orada oranın vatandaşı iş de bulamıyor. Devlet ona iş veriyor mu yoksa o iş kendisi mi arıyor ya da istediği zaman mı çalışıyor? İşsiz kalarak mı devam ediyor hayatına?
Hayır, şimdi devlet, şimdi orada herkes sigortalıdır, bu bir. İkincisi yani herkesin %100 bir aylık geliri var. Yani cüzi de olsa bir devlet tarafından bir para veriliyor ona.
Ama şimdi iş de var. Bazıları tembeldir, çalışmak istemez, o ayrı konu. Devlet seni bir iki kere uyarıyor. Ondan sonra sen tabii devletin sana gösterdiği işe gitmediğinde verilen o para kesiliyor yani.
Peki efendim, bu güzel röportaj için sizlere çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz tekrardan
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür.